Ben sana Ozan'ın kariyeriyle alakalı bazı sorular soracağım.
Hı hı.
Sen de e, bakalım bilebilecek misin?
Hı hı. İnşallah <chuckles> bilirim diye düşünüyorum, bakalım.
Hadi bakalım. Ozan A milli takım formasını ilk kez hangi takıma karşı giymiştir?
Eee, İ İrlanda. İrlanda
Bravo.
Bravo.
olması lazım, evet.
Çok iyi.
Bu arada bu bir hazırlık maçı ve e, yani bu kadar detaylı biliyor olman
Çünkü Ozan'ın hayatında bir dönüm noktası. Onun için çok kıymetli bir, eee, ilk maç.
dile getiriyor o zaman sürekli.
Evet, kesinlikle dile getiriyor. Bizim
Tarihini hatırlıyor musun?
Tarihini hatırlamıyorum. Benden önce olduğu için çok hâkim değilim. <chuckles> Evet.
<laughs> Ben, benden öncesine vakıf değil. yirmi beş Mayıs iki bin on dört tarihinde İrlanda Cumhuriyeti'ne karşı oynanan hazırlık maçında giymiş.
iki bin on dört.
Tebrikler, bravo. Peki Ozan iki bin yirmi iki yılında transfer olduğu Hull City'deki ilk golünü hangi takıma atmıştır?
Hı hı. Hı hı.
Bunu da bilirsin bence.
Emm, no evet, bunu bilirim çünkü hiç kaçırmadım hiçbir maçını. Norwich.
Norwich City.
Norwich City.
Bravo.
Bravo.
<chuckles> Teşekkürler.
Gelelim son soruya. Ozan Hull City formasını giyerken kime karşı hat-trick kaydetmiştir?
A, tabii, yani unutulmaz bir gün Sheffield Wednesday olması lazım.
Bravo.
<chuckles>
Çok iyi.
Tebrikler, bravo.